Değerli dostlar merhabalar. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Mia Teknoloji Anonim Şirketi'nin hisse senedine bakacağız. Arkadaşlar şu anda hisse senedimiz tedbir amaçlı olarak sıkıntılar yaşamaktadır. Ancak şöyle söyleyeyim, ben 4 saatlik olarak bakıyorum. Yatırım tavsiyesi olarak da bu videoyu çekmiyorum arkadaşlar. Tamamen kendi grafiklere bakarak ve aşağıdaki indikatörler üzerinden yorumlamaya gayret edeceğiz inşallah. Değerli dostlar, şimdi öncelikle bugünkü fiyatımız 640 TL'den taban olarak görünüyor. Zaten 2 gündür taban gidiyor. Bundan sonra büyük bir panik havası hakim aslında. Bunu şöyle söyleyebilirim. Özellikle küçük yatırımcının bu panik havası çok fazla. Ama şimdi bir grafik üzerine bir bakalım, yorumlayalım. Acaba bizim bu MIATK teknoloji hissemiz bizim atıyorum şuralardan bir alım yapıldıysa bu zararı nasıl çıkartabiliriz? Ya da bu hissemiz yukarı dönüşü yapabilir mi? Ne zaman yapacak? Ona bakacağız. Dostlar öncelikle ben sizlere şöyle bir trend, yukarı trendi bir çizmek istiyorum şu anda. Ben 4 saatlik baktığımı söylüyordum. Şöyle bir trendi şu havadan başlattı arkadaşlar. Bizim aslında şurada ana destek direncimiz 379 arkadaşlar. Bakın 379. Ama ara destekleri sizlere göstermek istiyorum. 440. Aynı zamanda şu tarafta bir tane var arkadaşlar. 623. Bunlar destek dirençleri. Yani bu kağıdımız eğer yarın da veya bugün akşam seans sonunda da yine aynı şekilde bu devam ederse aşağı doğru yönlü olarak inişimizi devam edeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki buradaki olayımız şurada da bir tane var. Onu da sizlere çizeyim arkadaşlar. 551 civarında. Şimdi şöyle söylüyorum, hacmi olarak bizim bu hissemiz çok fazla aslında çıktı. Yani bu hissemiz hep düşen bir hisse değil. Aslında bu hissemiz aşırı artan hisse. Yani 213'lerden görünüyor arkadaşlar. Yani daha öncesine bakmıyorum bile. Yani 213'ü biz ne zamanlar görmüşüz? 21 Ağustos. Bizim tarihimiz ne? Eylül arkadaşlar, değil mi? Yani sonuçta bir aylık bir süre içerisinde bu kağıt bize öyle bir seviyeye getirmiş ki arkadaşlar. Yani insanın aklı hayali almayacak şekilde geliyor arkadaşlar. Ya şimdi bu kağıdımızı biz buradan buraya çıktı. Çıkarken her şey güllük gülistanlıktı. İki gün taban yapınca panik havası başladı. Doğal aslında, sizleri yadırgamıyorum. Yani bu hisseye şuralardan alım yaptıysanız arkadaşlar, buralardan bir alım yaptıysanız, pardon, Bu alımları sonuçta siz bir heyecan alımı yaptınız. Yani biz her zaman söyledik, kanalımıza söylüyoruz. Heyecan alımı sizi zarara sokar. Panik satışı da zarara sokar arkadaşlar. Şu anda bu hissenin yukarıya doğru çıkabileceği bir olayımız açıkçası görünmüyor. Aşağıda şimdi indikatörlerimiz var. MACD'miz var, momentumumuz var, stok RSI'miz var. Bakın arkadaşlar şuradan kırmış. Bakın tam şu mouse'un gösterdiği yerden buradan kırmış. Ve buradan MACD'miz aşağı doğru kırdığı için negatife doğru inecek görünüyor. Yani bunun negatife doğru inmesi, şu şekilde inmesi arkadaşlar hissemizi de indirecek haline geliyor. Şunu şu şekilde yapalım. İndirecek haline geliyor arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar burada aşağıda ne var demiştik? Momentum var. Momentum aslında çok iyi belirleyici bir bizim indikatörlerimizin bir tanesi. Ben de en çok sevdiğim arkadaşlar, bakın iniş havasında. Aynı şekilde arkadaşlar aşağıda da RSI'miz var ve hızlı bir şekilde RSI'miz negatifi görmüş arkadaşlar. Yani negatif taraflarını görmüş. Şimdi ileriki zamanlarda ne olabilir? Sizlere benim söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi olmadığını söylüyorum. Sadece ve sadece olsa ya ben bu kağıdı almış olsaydım arkadaşlar. Ben bu kağıdı eğer ki almış olsaydım, yani şu hizalardan bu kağıdı almış olsaydım dostlar, şöyle göstereyim. Diyelim ki şu hizadan aldı. Bu kağıt arttı. Ve bu şu anda bu kağıdı düşme eğilimine girecek görünüyor dostlar. Şimdi düşerse ben bu kağıda ne yaparım? Ya arkadaşlar maliyet düşürmek için beklerim. Yani bu bir aşağıda nerede stoplayacak, sırtını nereye dayayacak, buram olur, burası mı olur, burası mı olur? İnanın şu anda bilinmezler içerisinde görüyoruz. Ama ben ne yapardım? Kendim için söylüyorum. Beklerdim. Sırtını dayadığı yerler her neresiyse arkadaşlar orada atıyorum şurada bir sırtını dayadı, şuraya geldi. Buralarda bir maliyet düşürmesi yapmaya çalışırdım. Ya da bakın bunlar hep bizim teorilerimiz. Yani bir, acaba bu olursa şu olursa gibisinden. Diyelim ki buraya geldi. Şuradan böyle bir buraya yaladı. Baktı şurayı kesti. Yani şuradaki 487'yi kesti. Farazi konuşuyoruz arkadaşlar. Ya bu belki yarın şuradan dönecek ya da bugün dönecek, onu bilemiyoruz. Ben buradan maliyet düşürmeye çalıştım. Yani şu noktaya geldiği zaman ya da bakın arkadaşlar buraya geldi. Daha da sıkıntı yarattı diyelim ki. Buraya geldi. Şuraya geçti. 440'lardan maliyet düşürdüm. Ama bakın şunu sizlere ben yapmazdım. Yani sizlere söylemiyorum aslında. Ben yapmazdım. Ne yapmazdım?
Düştü, buradan maliyet düşürdüm. Düştü, buradan maliyet düşürdüm. Düştü, buradan maliyet düşürdüm. Elde para kalmaz değil mi? Likit kalmaz, nakit kalmaz yani. O yüzden sırtını dayayacağı yerleri iyi takip etmek gerekiyor. Burası olabilir, belki burası olabilir, belki burası olabilir. Onu bilemiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bunu bilemiyoruz. Bunlar farazi konuşuyor şu anda. O yüzden ne yapacağız? Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi belki bu kağıt bugün şuradan dönecek. Yani buradan dönecek. Değil mi? Ama bu söylediklerim kimleri aslında ilgilendiriyor daha çok? Bu kağıdı atıyorum buralardan almış, buralardan almış kişileri için konuşuyorum arkadaşlar. Yani tavanlardan bu kağıt alınmış. Ben hakikaten alan var mı? İnternette filan vesairede işte sosyal ağlarda gördüm. Yani okuduğum daha doğrusu. Keşke dedim yani bu kağıt alınmaz. Ben bu kağıdı şuralarda dahi gördüğümde almak istemedim. Çünkü arkadaşlar bakın tam buralardan gelmiş. Yani ikiye katlamış. Hatta 2,5 civarına katlamış yani. Şöyle bir şey var. Ben her zaman da söylüyorum. Bir şey her zaman düşmez, artmaz. Sürekli artmaz. Sürekli de düşmez arkadaşlar. Bir yerden dönecektir. O yer içinde mutlaka buraları takip etmenizi, panik yapmayın. Zarardaysanız dediğim şekilde ben yapardım. Bakın tavsiye değil bunlar. Ben yapardım. Ama bu kağıdı hiç almadınız. Almak isteyen kişileri de bekleyin. Bakın bir sırtını dayasın. Başını gözünü yukarıya bir tutsun. Burası olabilir, belki burası olabilir, belki burası olabilir. Onu bilemiyorum. Şey var, hani koruma mekanizması devreye girdiği için arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Ama buradaki destekleri mutlaka şey yapın. Hatta şöyle koyayım. Destekleri, işte bu sıra sıra destekleri takip edin arkadaşlar. Bunlar önemli desteklerimiz. Yani şurada da var ama burası varken buraya ufak gerek yok. Buralarda bir destek göremiyoruz. Çünkü buralar hep tavan gitmiş aslında. Şurada üçlü bir şey yaptığı için arkadaşlar, bir tane burada var. İşte bir tane burada var, bir tane burada var. O yüzden burası sağlam görünüyor. Burası da sağlam aslında baktığın zaman. Burası da böyle yukarılara doğru itmiş. Okları çizemedim, kusura bakmayın. Sonra buralar ara arkadaşlar. Burası da ara. Ama benim sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bu hisse senediyle ilgili. Yorumlarınız varsa sizler de bu yorumları mutlaka yazın arkadaşlar, bizimle paylaşmak istiyorsanız. Umarım zararınız varsa en kısa sürede zararınızı artıya döndürürsünüz. Eğer ki buralardan aldıysanız daha da artar, daha da kar edersiniz. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.